Alüminyum kaportadaki göçük nasıl tamir edilir? Hadi yapalım.
Hasarlı bölgeyi iyice temizliyoruz. Akıllı vidalarla iskelet oluşturuyoruz. Poliüretan köpükle dolgu yapıyoruz. Ve artık sıra yontmada. En sevdiğim. Kabasını testereyle alıyoruz. İncesi için tabii ki bıçak kullanıyoruz. Yükseklik farkını sıfırladığımız poliüretan malzemeyi güzelce zımparalıyoruz. Ve destek çıtasını söküyoruz. Yüzeyi pürüzsüzleştirmek için çelik macun çekiyoruz. Ve yine zımpara, ve yine macunla yoklama ve yine zımpara yapıyoruz. Önce astar atıyoruz, sonra da boyuyoruz. Ve mutlu son. Roadshow aracımızın alüminyum kasasındaki göçüğü tamir ettik. Ayna gibi pırıl pırıl oldu. Elimize sağlık.